Şimdi kalf kaslarını çalıştırmak için genelde salonlarda bu alet var veya bunun oturarak yapılan makinesi var. Ben bunlarda çok bir verim alamıyorum, öyle düşünüyorum. Bunu alternatif olarak leg press'te yapacağım şimdi. Burada bir aparat var zaten. Bunu olabildiğince yapabildiğiniz kadar yakına getirin. Bak şimdi presi yaptım bu şekilde. Yine şurayı leg press'in şu bölgesine getiriyorum, uç bölgesine. Hani kalfı nasıl çalışıyorsanız aynı mantık burada. Şimdi geldim, bak parmak ucunu bıraktım, esniyorum, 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 sıkıştırdım. Bir, bir buçuk saniye bekliyorum. Esniyorum. Tak. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Esnemeyi 2-3 saniye arasında yapın. Bak geldim şurada sıkıştırdım. Burada 1 saniye 2 saniye bekletin. Adeleyi iyice sıkıştırın orada. Yavaş yavaş esnetin. Kalf hareketini bu şekilde deneyin. Aradaki farkı göreceksiniz. Bol şans.